Vay be, nasıl özlemişim yemek yapmayı.
He, yeni gelin? Ne ettin? İşleri yetiştirebildin mi?
Evet anneciğim, sofrayı da hazırladım.
Vallahi iyi yapmışsın, kurt gibi açım ha.
Aman be kudduk be, koca kuzuyu yuttun hala nereni yiyeceksin Allah sen ya.
Aşk olsun Möteber abla. Yemek yemek için benim her zaman mutlaka bir yerim vardır.
Yeni gelin?
Çay demledin inşallah.
Demledim anneciğim, bak.
Ne koy o zaman da içelim.
He bana da.
Ah, Belo, zahmet olmazsa bir kırtık çay da ben alırım.
Hı hı.
He vallahi ben de alırım canım.
Sonra da elbiselerimi ütüle.
Ütüleyip dolabına yerleştirdim bile anneciğim. Ha, hatta kirli sepetindeki giysilerini de yıkayıp astım. Yarın da onlar ütülerim.
Ya Möhteber abla bu ne biçim yeni gelindir ya? İnsana bir ağız tadıyla iş buyurup azarlama fırsatı vermiyor ya.
He, bu senin beceriksizliğin. Sen şimdi beni şöyle bir izle. Beni örnek al. Kız yeni gelin. Ya öyle yaylana yaylana çayları dağıtma. De haydi dağıt da sonra odama çık. Yatak yüzümü değiştir.
Değiştirdim bile anneciğim. Hem yatağının hem de yorganının yüzünü değiştirdim. Perdelerini de iyi yıkayıp astım. Nemli nemli.
He, bu ikinci yeni gelinliğinde de tembelliğe başladın demek. Sen niye o nemli nemli astın ki o şeyleri, perdeleri?
Şimdi anneciğim sen bana nemli nemli yaz ki kırışmasın diye dedin ya. Ben de dediklerini yaptım.
İyi halt ettim.
<clears throat> Yani yarın. Peki benim odamı
Kirleri soracaksan temizledim anneciğim.
temizledin. Tabii. Kız yoksa her şeyi yiyip silip süpürdün mü?
<laughs> Yok anneciğim, öyle temizlemek değil. Hatta takviye sucuk ve pastırma bile koydum.
Ha. Ha.
Kız Beleleyli maşallah sana anam. Ne güzel bütün konağın hakkından gelmişsin anam.
Ah Bedrajiko. Keşke mıstıkla Ceylan'ı da
Ceylan'ı yıkadım. Ama mıstık kaçtı banyodan.
Evet.
Kız vallahi maşallah sana. Onca işi hangi ara yaptın kız?
Kız sokumsuz tebrik edip durmasana şunu.
Ne be?
Ya görmüyorsun, çıtayı yükseltip beklentiyi artırıyor. Eğer kim önüne geçemezsek arkasında kalırız.
Doğru dedin.
Ay. Başka bir isteğiniz yoksa artık çıkayım odama. Malum yarın çok işim var. Erken kalkmam gerek.
Aman git git. Git. Göz görmeyince gönül katlanır belki, git.
Buenas noches.
Ne?
Boynuzlu keçi dedi.
Karılar, valla şu anda kendimizden gurur duyuyorum ha.
O niye ki ne güddük?
Görmüyorsunuz mu nasıl çalışkan, süpersonik bir yeni gelin yetiştirmişiz. 41 kere maşallah kaynanalığımıza ya.
He, haklısın. Ne de olsa benim gelinim.
Ah, hamilelik olmaz.
Ay Cemil.
Allah Allah, Allah Allah. Kız Bella, mutfakta hiç sucuk kalmamış. Bak elim ayağım titriyor sinirden. Git kilodur 3-5 kangal sucuk al getir koy oraya. Asabım bozuldu ya.
Şimdi olmaz anneciğim. Sonra getiririm.
Tamam.
Oy aman. Kız! Bella gelin, ben de şimdi sana bakıyordum ha. Şimdi sen canım yukarıya çık, benim odama yerdeki halıyı al, güzelce bir yuver de haydi.
Bir ara yıkarım anneciğim ama şimdi olmaz.
He tamam canım, oldu, sağ ol. Şimdi o olmaz mı dedi?
İnanamayacaksın Möteber abla ama bana da öyle dedi.
Oh! Soğuk soğuk. Benim de canım çekti be.
Ana Amerika şefim o.
Oh, afiyet olsun Cemil Efendi.
Sağ ol Asiye yenge. İçim bir yanmış ki sorma.
He bize de koyuver bir tas bakalım.
Hiç kusura bakma Muhteber yenge. İşte tas, işte erik hoşafı. Ağalarım beni bekler. Kusura kalmayın.
O iş bende Möteber abla. Al Asiyeciğim bu senin.
Sağ olasın.
Al Möteber ablam.
Heh.
Bu senin.
Bakayım. Oh.
Bu da bana.
Ay çok güzelmiş ya. Bundan bir tas daha koyuver haydi.
Hı, koy koy bana da koy.
Ne koyayım?
Oo, afiyet olsun, bal şeker olsun. <laughs> Biliyor musunuz? O hoşafları Belo kendi elleriyle sizler için yaptı.
Hmm. Bak sen bizim yeni geline.
<laughs> İnanılmaz maharetli bir kız. <laughs>
Ay Nazgül sen yüklü kadınsın, canın çekmiştir. Koyayım mı sana da bir tas?
Ay yok, benim şekerle pek aram yoktur. <laughs> Kaan hariç.
<laughs> Evet sana koyayım.
Ayo, Gani ana, sen sıfır beden kalmak nasıldır biliyorsun. Zor bir şey ama sen nereden bileceksin?
Hiç. Yani böyle sıfır beden olmanın bazı şartları var. Öyle her şeyden fedakarlık etmek gerekiyor falan. Ama siz etmeyin, kıyamam. Bol bol için, bizim yerimize de için.
Yengelerim, inşallah hepsini bitirmediniz.
Ne oldu ki Necemi?
Ne olacak? Ağalarım işleri nasıl yandıysa bir daha istiyorlar.
Ne?
Hangi ağalar?
Hangi ağam olacak? Kalender ağam, Kaan ağam, Gökhan ağam.
Ne içtiler?
Ne içecekler Afet yenge? Erik hoşafı. Bak bu üçüncü tas olacak ha. Vallahi işleri nasıl yandıysa. Ayşe yenge ver ver.
Au, demek üç tas has hoşaf diyorsun ha?
Hem de hasından hem mi?
Has. Vallahi bir taslan altı kuş vurduk. Aman.
Yeter yeter. Gel Möhteber abla. Gelinden de gel.
Hadi be.
İçin için anam.
Görüyorsun değil Afet. Planım nasıl da tıkır tıkır işliyor.
Görmemek mümkün mü anam? Ha? Söyle bana. İnşallah iftihar ediyorsun.
Bu mutlu aile tablonla. Kız sayende kafası normal bir bozo kalmadı bu çatıda.
Afet! Kız ne dökülüyor orada? Gel de karşılıklı iki göbek atak.
Kocacığım, Gökhan'ım aslanım yoruldun. İki soluklan şöyle bir otur hele.
Kız nazlanma gel işte.
Nazgül'üm benim güzel karıcığım.
Ay Kıvırcığım.
Gel de şöyle iki tane göbek atak. He?
Ay ben seni yerim. Sen eğleniyorsun.
He?
Man hiç ilişme Kıvırcığım. Biliyorsun ben gebeyim. Haydi canım git de kurtlarını dök.
Peki canım. Allah!
Ay Tanrı aşkına Tanrım. Bütün bunlar benim eserim. Kendimle iftihar ediyorum.
Vallahi da saz ekibi ha. Feryat fırsatı kaçırmayak. Hemen kayna oraya, hemen kayna hadi.
Ne diyorsun abi, ne fırsatı ya?
Oğlum bedava saz ekibi bulmuşuz. Prova yapmayak mı? Yürü lan. Kolay gelsin.
Ana bir 9-8'im çalındı oynayak mı ya? Ne oluyor kız burada? Niye dans ediyorlar? Sen butterfly effect nedir bilirsin Madame Mariko. <laughs> Ha? Ne fly? Butterfly yani kelebek etkisi. İşte şu an tam da bu yaşanıyor. He. He, iyi bir şey herhalde. Bu konak benim zekamı hak etmiyor demiştim. <laughs> Ay Tanrım. Ay biraz diyafram çalışsam iyi olacak.
Hazar?
Vallahi hiçbir fikrim yok hayatım. Hayırdır baba, ne oluyor?
Oo, benim oğlumla benim gelinim gelmiş. Ya haydi kaldırın bakalım ellerini de şöyle karşılıklı bir dövüştürek.
Babacığım ne bu halin, neyi kutluyoruz?
Aa, yoksa bizim evlilik yıl dönümümüzü mü?
Aa, bugün sizin evlilik yıl dönümünüz mü? Aa, ben de sabahtan beri diyorum kendime. Ben niye bugün bu kadar çok oynamak <laughs> istiyorum diyorum. Ya içimden geliyor biliyor musun? Hadi, hadi, hadi beraber oynayalım.
Babacığım, babacığım konuşmamız gereken bir şey var.
Aman canım sonra konuşuruz. Ne ki ya? O, ne acil bir şey mi?
Ya anlaşılan şimdi konuşamayacağız zaten.
Ya bugün sizin evlilik yıl dönümünüz mü? Duydun mu Asiye?
Duydum ağam, duydum. Ay benim güzeller güzeli yeni
Ne yapıyorsun bana da? Of oy. Ah benim Bella gelinim. Demek sizin doğum gününüz öyle mi çektim bana? Abo! Abo! Benim kızım da gelmiş ya. Dünyada benden mutlusu yok artık. Vur davulcu vur!
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada?
Oynuyorum. Ya haydi. Sen de geç benim şöyle karşıma, kaldır kollarını da baba kız bir döktürek.
Ya ne oynaması ya? Benim burada yüreğim paramparça olmuş, ciğerim yanıyor, sen gelmiş oynuyorsun hala. Baba şaka mı yapıyorsun?
Ha o mesele.
He, o mesele. O görmezden geldiğim mesele. O bir türlü kabullenemediğim mesele.
Gönül meselesi diyor. Gönül meselesi.
O mesele oysa tamam canım, hallederiz o meseleyi, kökten çözeriz bir tek. Git söyle o Baran'a, saklandığı yerden çıksın gelsin.
Ne? Gelsin mi?
He gelsin gelsin de istesin seni.
Baba sen emin misin?
Allah Allah. Bak ananlar şahit, görmüyor musun? Ananların önünde düğüm işte. Kız Möteber.
He canım.
Aşiretini topla gel de istesinler benim şirinimi.
Ana! Vallahi hemen aşireti toplar gelirim. Oo canım. Ay.
Ama gecikmeyin olur mu?
Bak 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 bak. İyisin değil mi? Bak bana.
Ben iyiyim kızım. Sen de iyi ol, sen de.
Eminsin yani, bak çağırıyorum.
Eminim la, eminim. De o Baran'a yıldırım hızıyla çıksın gelsin.
Yetti baba! Geldim.
Ana!
Ne diyorsun sen?
Enişte, ne haber? Bak bundan sonra sana hep enişte diyeceğim. Haberin olsun ha.
Ne haber lan enişte?
İyidir kayınço. Ya Rab! Ya Rab doğru mu duyuyorum? Allah Allah'ıma hissediyorum. Kimin rüyası lan bu? Ya Rabbi, enişte dalga mı geçiyorlar?
Dalga denizde olur uşağım. Haydi öp babanın elini.
Uşağım bir öptü.
Bunu da.
Ayağını öpeyim.
Yok yok, gel buraya. Gel buraya aslan damadım. Gel gel gel.
Kız Şirin. Benim Şirin gelinim. Haydi öp elimi.
Öperim tabii.
Haydi sarıl. Arda bir kez daha sarıl. Bir kez daha sarıl canım benim. Ay, kurban olurum.
Ya Rabbi.
Allah. Allah. Baba.
Ana!
Oy benim şirinim.
Edelim. Ha, haberim <laughs> Çantalar yeter.
Bacı. İyi mi? Kes keke kes, durun durun. Madem herkesler muradına erdi, ne yapar? O zaman erik dalı çalak da oynayak. De haydi erik dalı, çal keke çal.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın üzmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Bu ne? Ne yapayım ben? Ha bu. Kim koydu lan bu bacağı benim üstüme? Kaan. Kaan.
Ha? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Hı? Ana, baba. Ne oluyor lan?
Ne bileyim ben. Ne oluyor?
Doğan, kalk lan kalk.
Şşş. Kalk oğlum kalk.
Möhteber. Kalk Möhteber. Asiye, Asiye. Uyan. Asiye kalk, kalk. Ayşe. Ayşe nerede? Ayşe. Burada yok. Nerede lan? Ayşe. Kalk kızım kalk.
Ha.
Oy. Bizim ne işimiz vardır ha buraya?
Vallahi ben de hiçbir şey hatırlamıyorum ki ne.
Baba. Bak. Biz en son senin 001'i tamir etmiyor muyduk? Ne diyorduk değil mi? Ama ben kendimi kullanılmış hissediyorum. Ne yaptılar lan bize? Yoksa... Yo. Yo. Zehirlendik mi yoksa? Evet. Deyin bakalım hele. Bize bu kötülüğü kim yaptı?
Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum Kalender babacığım.
Nazgül sen? Bella. Hı, Bella. Siz? Deyin hele. Kim yaptı bize bunu canım, kim? Ne bakıyorsunuz kızım öyle birbirinize? Bakmayın öyle bön bön. Dediğime bir cevap verin.
Babo, sizi böyle hoşaf etti.
He?
Ha biz de onu soruyoruz ya Nazgül.
Aa yo ana onu demek istemedim. Yani hoşaf sizi kendine benzetti. Vallahi yani sizler birer adeta hoşaf oldunuz.
He. Yani erik hoşafından sebep diyorsun öyle mi?
He, teknik olarak böyle oldu. Evet, böyle oldu.
Müteber abla.
He canım.
Bu zehir zıkkım işlerinde sen uzmansın. Hoşafı getirsinler de bir kokla bakalım içine ne katmışlar.
Kız saçmalama Ayşe. Ben polis köpeği miyim? Kod dokuz muyum ha?
Möteber Ayşe. Ha bir durun hele. Peki bu hoşafı kim yaptı?
Ha, kim yapacak? Ha bu Bella Gelin yaptı.
Hayır ya, yemin ederim ben yapmadım.
Sus! Bir de cevap vereyim. Sen yaptın işte. Öyle değil mi Nazgül? Bella etmedi mi hoşafı?
Yazıklar olsun sana Bella. Hiç yakıştıramadım. Yeniden yeni gelin olmak bu kadar zoruna mı gitti? Bize bunu neden yaptınız?
Ya baba gerçekten yapmadım, yemin ederim diyorum ya.
Niye içirdin bize bu hoşafı? Niyetin neydi? Peki her şeyden geçtim. Bizim kafamız yedik gene. Biz ne yaptık, ne ettik, nasıl rezillikler yaptık?
Öncelikle baba, ben o hoşafı yapmadım. Hem ben hoşaftan ne anlarım ki?
He, ha bu doğru olabilir. Yani hoşaftan anlamayan diğer canlıları düşünürsek, belaya hak vermemek elde değil tabii, değil mi?
Teşekkür ederim anneciğim. Bak babacığım.
Hı.
O hoşafla birlikte size ne verildiyse Nazgül afet verdi.
Hı. Aa.
Sen de o şeyin etkisiyle Şirin'i Baran'a verdin.
Ne? Ne yaptım, ne yaptım?
Şirin'i Baran'a verdin.
Ben
Aha.
Şirin'i Baran'a verdim.
Aha.
Öyle mi?
Aha.
Allah! Ne yaptım ki ne ben?
Vallahi da verdin, billahi da verdin enişte. Hayır! Baba.
Bana baba deme Baran.
Diyeceğim. Babamsın. Aa da baba diyorum baba. Bunda böyle sen benim babamsın.
Değilim Baran. Ben sana kız mız vermedim.
Ya vallahi de billahi de verdim baba. Hatta Baran 10 kere sordu. Ya verdim gitti dedi. Ya hatta adam elini bile öptü baba. Ne olur hatırla.
Ha kız gülüm bir önlü değil ki ikisini birden öptüm. Sonra eğildim ayağının altını öpecektim. Sen bana kıyamadın kaldırdın sarıldın bana. Hatta ablama döndün dedin gelin isteyin dedin kızımı. Kurban bacı demedi mi? Aynen böyle olmadı mı söyle.
Vallahi ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki ne.
Vay kıran giresice vay. Arkadaş bir kız bir adama kaç kere verilmez? Kaç kere?
O da senin arsızlığın. İstemekten vazgeçmiyorsun. Gelip gelip istiyorsun.
Vazgeçmeyeceğim. Haydi vazgeçmeyeceğim. Ölsem de vazgeçmeyeceğim.
Paşa keyfin bilir. Ben de kızımı sana vermemekten vazgeçmeyeceğim. De hadi bakalım ne yapacaksın?
Ya baba dalga mı geçiyorsunuz? Ya bu iş hatırlamıyorum demekle vermeyeceğim demekle olacak bir şey mi?
Olur tabii. Hatırlamıyorum. Benim seni bu zırtopoza verdim dediğimde akli melekelerim yerinde değilmiş. Şimdi aklım yerine geldi. Bak Baran, ben de sana verecek değil kız, bir avuç duz bile yok.
Hele hele. Odamdaki rahatlığa bak. Rahat rahat konuşuyor. Ya benim şahitlerim var, şahitlerim. Yeğenim. Lan kan. Oğlum demedi mi baban? Şirin'i sana veriyorum demedi mi bana? Demedi mi? Söyle kurban dayı.
Vallahi dayıcığım ben ismimi yani hatırladım. Dünü hiç hatırlamıyorum hakikat.
Lanet girsin senin ismine. Gökhan! Lan oğlum, baban demedi mi lan? Şirinimi sana veriyorum demedi mi? Bak sen mert adamsın aslanım benim. Konuş hadi konuş.
Vallahi bende de film kopmuş. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bak hatırlamıyor.
Ya Rabbi. Vay ben sizin içirdiğiniz hoşafa. Lan arkadaş, hiçbir Allah'ın kulu hatırlamaz mı?
Biz hatırlıyoruz. Aynı zamanda şahidiz de. Ama mühim olan babamın hatırlaması.
Babacığım, azıcık hatırlasan. Şu kadar hatırlasan bize yeter Kur'an'ıma.
Hatırlamıyorum.
Sarıldın bana, sarıldın. Böyle hani baba oğul gibi oldu aynı. Sen bana dedin aslan damadım, ben sana dedim baba. Hatırlasana kurban olayım hatırla. Kendimize tertemiz bir sayfa açak.
Ya oğlum sen laftan anlamıyor musun? Ben de sana verecek kızımız yok. Taş yok mu taş?
Ney bu ney?
Taş taş.
Kaç, kaç Baran kaç.
Niyemiş?
Bak Baran. Nüfus ile uslanmayanı etmeli tektir. Tektir ile uslanmayanın hakkı kötektir.
Baba verdin verdin şirini.
Bana baba deme.
Vallahi verdin ya. Önünde sonunda vereceksin işte, ne inat ediyorsun.
Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim.
Kuruyup gitse de alacağım.
Mezara girsem de vermeyeceğim.
Mezara girsen kesin alacağım.
Ben sana... İskender tut şunu. Tutun şunu.
Amcacığım, amcacığım. Allah'ına Kur'an'ını söyle. Abim bana şirini vermedi mi söyle.
Oğlum abime karşı mı geliyorsun sen? Ne diyorsun Baran, kendine gel.
Lan lan lan. Lan çoban. Lan hayatında bir kere mert adam ol da doğru konuş lan. Ağam bana şirini vermedi mi?
Verdi ama...
Evet. Sus. Tut tut tut. Tut onu. Tut. Sus.
Bana sür. Ferhat bana sür.
Sus lan.
Bana sür. Bana sür bana. Ferhat bana sür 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 sür. Aldım aldım aldık aldık aldık. Sakin aldık aldık aldık. Kafasını aç. Kafasını aç. Hava aldık oğlum. Abi ne yapalım?
Atın dışarı.
Ha atın atın. Atmakla kurtulacaksınız sanıyorsun. Allah'ıma alacağım şirini. Alacağım.
Vermeyeceğim. Görürük. Görürük bakalım. Vermeyeceğim.
Amcacığım.
Aç.
Amcacığım. Uyma abine amcacığım.
Aç, aç buraya.
Amcacığım.
Oğlum kürkü al.
Amcacığım.
Kürkü al ya.
Amcacığım.
Mahvetti kürkü. Kapat.
Lan. Lan. Lan açın. Lan açın lan kapıyı. Lan dellendirmeyin lan adamı. Lan verdiniz lan. Lan kızı verdiniz ya. Lan verdiniz verdiniz. Lan kızı bana verdiniz ya. Ya be ya be. Lan kızı vermiştiniz lan bana.